Evet. Bugün AK Parti Beykoz İlçe Başkanlığı'ndayız ve Beykoz Gençlik Kolları Başkanı Burak Karaçam Beyefendi ile birlikteyiz. Kendisiyle bir röportaj gerçekleştireceğiz. Hem kendisini tanıyacağız hem Beykoz'la alakalı ve gençlikle alakalı yapmış olduğu çalışmaları kendisinden dinleyeceğiz. Evet Burak Bey. Burak Karaçam kimdir? Eğitimi nedir? Kaç yıldır AK Parti Gençlik Kolları'nda hizmet vermektedir? Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Evet, teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizi ilçe binamızda ağırlamak bizim için hakikaten çok keyifli. Burak Karaçam kimdir? Burak Karaçam 31.01.1993 İstanbul Üsküdar doğumludur. Beykoz Yeni Mahalle'de doğma büyüme, orada oturuyorum. Ailem yaklaşık 1965'te Beykoz'a memleketimiz Amasya Hamamözü'nden gelmiş. İlk ve orta öğrenimini yine Beykoz'da tamamladım. Üniversitede Beykent Üniversitesi Grafik Tasarım bölümünü bitirdim. Ondan sonra da Uluslararası İlişkiler bölümüne geçiş yaptım. Şimdi de Maltepe Üniversitesi'nde Sosyoloji bölümünde yüksek lisans yapıyorum.
Evet.
Siyasete ilk 2010 yılında bu gençlik teşkilatlarının çalışmalarını görerek girdim. Merak ettim açıkçası. Yani bu adamlar ne yapıyor bunlar?
Kimdi o zaman ilçe?
O zaman Gençlik Kolları Başkanı Fatih Sağlam'dı.
Evet.
Mevcuttaki belediye başkan yardımcımızdı. Merak ettim ben de bunlar ne yapıyor? Henüz daha 17 yaşındaydım o zaman. İşte eski ilçe başkanlığımız da biliyorsun bu Hasan Yavuz Camii'nin hemen karşısındaydı.
Evet.
İşte birkaç kere oraya gitmek nasip oldu. Fatih Çelik var meclis üyemiz. O da benim çocukluk arkadaşımdır.
Evet.
O da teşkilata gidip geliyordu o dönem. Babası da meclis üyemizdi. Öyle nasip oldu. Bir gideyim bir bakayım ya bunlar ne yapıyormuş. Yani AK Partili olmayarak gittim aslında. Yani şunu söyleyebiliriz. Ben AK Parti'nin kazanılmış bir evladıyım. Yani siyasette pek ilgim yoktu. Siyasete uzaktan bakardım. Pek de böyle dikkatimi çekmezdi ama o dönemki gençlik çalışmaları, gençleri özellikle sahada çok fazla görmem dikkatimi çekti. Öyle nasip oldu gittik.
Peki ilk gittiğinizde size yaklaşımlar nasıldı?
Merhaba dedik.
Hani böyle hemen kucak açtılar mı yoksa böyle soğuk mu davrandılar? Yani AK Parti dışarıdan gelen ilk kez böyle AK Parti'ye giren birisine yaklaşımı nasıl oluyor? Bir gençlik geldiği zaman tekrardan aa geleyim der mi yoksa ne işim var benim burada deyip bir daha gelmemezlik yapar mı?
Kesinlikle şöyle, beni zaten o çok etkilemişti. Şimdi kalabalık bir organizasyon, hakikaten çok kalabalık. İlk gittiğimde de işte merak etti insanlar, arkadaşlar, oradaki oturanlar. İşte kimsin, nesin, ne yapıyorsun, öğrenci misin diye falan. O bana karşı olan ilgileri beni hakikaten çok mutlu etmişti. Oraya da ait olmamı sağladı çok hızlı bir sürede. İlçe başkanımız o dönemki Fatih Sağlam hakikaten iyi bir gençlik kolları başkanıydı. Yani hakikaten iyi bir miras da bıraktı bize.
Evet.
O dönem çok ilgilenmişti benimle. Yani sadece ben özelinde değil, etrafımızdaki bütün gençlerle hakikaten bütün problemlerimizle ilgileniyordu. Yani işte biriyle tartışıyorduk, Fatih Sağlam yanımızdaydı. İşte Aklımıza biri düşüyordu. Ya acaba şu problemi nasıl hallederiz diye.
Evet.
İşte bir genç bakışla düşün.
Tabii.
O zaman Fatih Sağlam hep yanımızdaydı. Hakikaten iyi bir ilçe başkanıydı. O dönemki onun yanındaki ekibindeki abilerimiz de hakikaten çok ilgililerdi. Onların bize bakışı, merhameti, şefkati hakikaten bizim çok ilgimizi çekti ve o dönemden bu döneme hala siyasetin içinde olan arkadaşlarımız var, abilerimiz var. İşte bugün meclis üyesi olanlar var. İşte il başkanlığında siyaset yapmaya devam edenler var. O dönem iyi bir ortam vardı. Biz de onu devam ettirmeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Demem o ki siyaset toplumun bütün alanlarıyla ilgilenen bir organizasyon. Ama özellikle gençlik teşkilatları, gençlik kolları bu işin çok daha fazla hissiyatının içinde olması lazım. Yani çok daha içinde yaşamak lazım bu işi. İnsanı kazanabilmek için bir eşya göstermene, yani yaptığın herhangi bir hizmeti göstermeye gerek yok aslında. Gençlerle hakikaten samimi bir merhaba, onlara samimi bir dokunuş, gençlerle birlikte yol yürümeni en büyük etken oluyor yani.
Evet. Gençlik demişken AK Parti Gençliği Beykoz'da gençlik için ne yaptı? Neler yapıyor? Neler yapmayı hedefliyor?
Şimdi bu sorudan önce Yılmaz Bey, arzu edersen şunu bir izah etmek isterim.
Buyurun.
Genç çok önemli. Farsça hazine demek hatta. Genç. Biz de tıpkı her bir gence bir hazine gibi bakarız ve bununla alakalı adımlar atarız. Neden böyle bakıyoruz? AK Parti Gençlik Kolları'nın öncelediği şey o kadim geçmişimizi, o kadim aklımızı yarına taşıyabilmek. İstiyoruz ki dünkü ananeliğimiz, örfümüz, adetlerimiz yeni gelecek nesillerle beraber yarına taşınsın. En öncelediğimiz iş bu. Biz dünden bugüne, atandığımız günden bugüne bizden önceki abilerimiz, arkadaşlarımız da belli hassasiyetlerle bu işe eğildiler. Ancak biz daha çok hem burada okumalar yapıyoruz, işte geçmişe dönük okumalar yapıyoruz. Ve bugünden bunu değerlendirip acaba biz bu işi yarına nasıl taşıyabiliriz? Şekilci olarak değil, şekilcilikten uzak, ancak akıl olarak bunu yarına nasıl taşıyabiliriz? Bununla alakalı çok zihnimizi yoruyoruz. Genelde yaptığımız çalışmalar hissiyatımızla ilgili. İlgilendiğimiz şeyler yine hissettiklerimizin tamamıyla ilgili.
Evet.
Yaptığımız çalışmalar işte bu işin işte belediyesel boyutu var. AK Parti Belediyesi'nin yaptığı işler var. Tabii bunlar çok teknik detay işler. Bizim ilgilendiğimiz konu aslında temelinde. Tabii onlarla da ilgileniyoruz. Belediyemizin siz de görüyorsunuz.
Evet.
Özellikle gençlere yaptığı yatırımları. Bunlarla da ilgileniyoruz. Onlarla da gidiyoruz ama yaptığımız en temel, en önemli iş bizim hissettiklerimiz, Dünü yarına taşıyabilmek, nesli düzgün idame edip olması için yarına nasıl taşınabilir? En temel derdimiz esasen bu.
Evet. Genç demişken Beykoz'da biliyorsunuz artık 5 tane üniversitemiz var ve 30 bine aşkın üniversite öğrencisi var. Üniversite öğrencilerinin Beykoz'da AK Parti'ye gençliği, AK Parti'ye bakışı nasıl? Gelip gitmeleri nasıl? Sizin iletişiminiz nasıl? Beykoz'da üniversitelerin biliyorsunuz yurt sorunları var. Bu ihtiyaçlarını nasıl karşılıyor? Mesela gurbetten gelen bir adam AK Parti'nin kapısını çalıp benim yurt ihtiyacım var veya ev ihtiyacım var, bana yardımcı olur musunuz dediğinizde siz nasıl bir rol üstleniyorsunuz?
Şimdi şöyle, üniversite öncesi öğrencilerimiz için biz tabii ilçe başkanlıklarımızda onlara destek veriyoruz. Her genç gibi. Yani kategorize etmiyoruz. Üniversite öğrencisiymiş, değilmiş. Genç olması bizim için kafi gençlik kolları özelinde. Akademik olarak ilçe başkanlıklarımızda AK Parti'nin teşkilatı konumunda ilçe başkanlıkları üniversiteler birimi yok. İl başkanlığımızda üniversiteler birimi var. Akademik olarak üniversiteye adım attıkları andan itibaren üniversiteler birimimiz inanılmaz işler yapıyorlar.
Evet.
Ancak üniversite öncesi bu barınma, yurt ihtiyaçları gibi yine üniversiteler birimi de ilgileniyor. Ancak bizim yüzlerce öğrenci gelmiştir. Beykoz Gençlik Kolları'na sadece. İşte ya bak biz geldik buraya.
Evet.
Hamdolsun Cumhurbaşkanımızın bu yurtlarla ilgili yaptığı atılım, bu yurtların tamamının doldurulabilmesi adına bizim de tabii işimizi kolaylaştırdı. Cumhurbaşkanımız bizi anlıyor, çok iyi anlıyor. Bizi belki de bu memlekette en iyi anlayan, gençleri en iyi anlayan isim Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Bu anlamda bizim yaptığımız çalışmalar genelde onların daha çok barınma, buradaki sosyal yaşamla alakalı olduğu için biz bunlarda zaten sürekli sahadayız. Onlarla sürekli görüşüyoruz. Onların da hamdolsun ilk adresleri hep burası oluyor. Direkt Gençlik Kolları Teşkilatlarına geliyorlar.
Evet.
İşte Anadolu'dan gelen de, İstanbul çeşitli ilçelerinden gelen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de geliyorlar. Burada hem aşımızı paylaşıyoruz, beraber oturuyoruz bunlarla, hem sıcak muhabbetimizi paylaşıyoruz. Ancak dediğim gibi akademinin, üniversitenin içinde akademik olarak desteği üniversiteler birimimiz, UNİAK birimimiz, onlar sağlıyorlar.
UNİAK.
UNİAK, evet.
Evet. Şimdi sosyal medyada genelde Z kuşağından bahsediliyor ve bu Z kuşağının AK Parti'den çok uzak olduğu söyleniyor. Siz Z kuşağının gerçekten AK Parti gençliğinden veya AK Parti'den uzak olduğunu düşünüyor musunuz?
Benim için dediğim gibi genç gençtir. Yani herhangi bir kategorizasyon içerisine girmek istemiyorum. Ancak şöyle, sosyal medyada yaklaşık 7-8 ay önce çok daha fazlaydı bu. Bir manipülasyon çalışması yapılıyordu. İşte gençler artık AK Parti'ye oy vermeyecek. Gençler AK Parti'den uzaklaşıyor.
Bunun yalan olduğunu şöyle hemen ortaya çıkartabilirdi o zaman onu okuyan insanlar. Ya bu gençlik teşkilatlarına bir bakmak lazım. Yani bu AK Parti'nin il teşkilatına, AK Parti'nin ilçe teşkilatlarına bir bakmak lazım.
Mesela Beykoz'da AK Parti gençliğinde 53 bine yakın bir üyeniz var diye biliyoruz. En son açıklanan öyleydi.
Gençlik değil, genel,
Yok, genel olarak oyun üye sayınız 53 bindi.
evet.
Bunun 53 binin mesela genç sayısı nedir?
%10'u.
%10'u mu?
%10'u genç. Yani şöyle, çünkü neden %10'u genç? AK Parti gençlik olarak tanımlaması 18 ve 30 yaş. Yani 18 yaşında, evet.
Ha, kotası var, yaş kotası var.
31 yaşına, 30 yaşından çıktığı gün hemen ana kademeye geçiş yapıyor. Yani gençlik kollarındaki üyelik zamanı 30 yaşını doldurduğu an hemen ana kademeye geçiyor. Tabii biz sürekli üye yapmaya devam ediyoruz. İşte yakın zamanda yine üye çalışmamız vardı. Özellikle en fazla gençlerden yine üye yaptık.
Evet.
Müsaade edersen Yılmaz Bey, şu konuyu önemli çünkü sorduğun konu. Buna devam edeyim. Şimdi bu 7-8 ay önce yapılan manipülasyon çalışmalarında insanlar dedi ki aa evet hakikaten bu Z kuşağı, Y kuşağı, X kuşağı, bir kuşak, onlar kategorize ediyorlar kuşakları. Bunlar AK Parti'den uzaklaşıyor. Ancak biz şu yakın zamanda hiç sosyal medyada görüyor musun? AK Parti'ye artık oy vermeyecekler. AK Parti'den uzaklaşıyor genç. Neden? Çünkü biz Cumhurbaşkanımızda 17 tane genel merkezimiz, genel başkanımızın talimatlarıyla biz 17 tane Cumhurbaşkanımızla gençlik buluşması gerçekleştirdik.
Evet, takip ediyorum.
Bunların hepsi organik buluşmalardı. İl ve ilçe ölçeklerinde biz sadece Beykoz'da 25 tane gençlik buluşması gerçekleştirdik. Bunun en düşük katılımı da 100'dür. 100 kişiyle bir araya geldik. İşte gençlik, işte biz sadece teşkilatımızda da değil.
Evet.
Biz sadece burada gençlerle buluşuyoruz diye. Yakın zamanda bu Kavacık'ta bir organizasyon yapmıştık. Bilmiyorum var mıydınız siz orada? İşte ilçe başkanımız da gelmişti. Orada yaptığımız organizasyonda hakikaten çok çeşitli bir organizasyondu ve insanlar gerçekten özellikle gençler neden orada olduğunu bilerek oraya gelmişlerdi. O yüzden AK Parti'nin özellikle gençlerle arasının açıldığı bir manipülasyondur.
Evet.
Bizim çalışmamızla, teşkilati faaliyetlerimizle, teşkilat organizasyonlarımızla ve teşkilat kabiliyetimizle bunu zaten sahada gösteriyoruz. Ancak sosyal medyada maalesef işte AK Parti'den gençler uzaklaşıyor. AK Parti'den gençler oy vermeyecek bu dönem AK Parti, göreceksiniz. 2023'te hem Beykoz'da hem bütün Türkiye'de gençlerden en çok oyu biz alacağız.
Peki. Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın ve AK Parti İlçe Başkanı Hanifi Dilmaç'ın gençliğe önem verdiğini düşünüyor musunuz? Gençlikle alakalı yaptığı çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Yani kesinlikle belediye başkanımızdan başlayalım. Çünkü somut, sizin de gördüğünüz örnekleri var.
Evet.
Belediye başkanımız hakikaten çok vizyoner. Beykoz'a adım attığı ilk günden bugüne kadar özellikle gençlikle alakalı yaptığı yatırımlar, yaptığı çalışmalar. Bugün baktığımız zaman spor ormanımız var.
Evet, kent ormanı, spor ormanı, evet.
Kanuni Sultan Süleyman Spor Ormanı tamamıyla gençlerin hakikaten spor aktivitelerinin tamamını yapabileceği inanılmaz bir alan. Şimdi Çavuşbaşı'nda tekrardan bir havuzumuz yapılıyor.
Yüzme havuzu.
2023'te inşallah sonuçlanacak. Özellikle gençleri ilgilendirdiği için söylüyorum. Yani bu spor faaliyetlerini.
Evet.
Yaptığımız kütüphaneler, işte bu bilmiyorum hiç gittiniz mi?
Millet Kıraathanesi.
Millet Kıraathanesi'nin şimdi Beykoz sahilde bir tane yapılıyor. Bu yaşam merkezinin üst katında harika bir kütüphanemiz var.
Evet.
Gençlerin 24 saat kullanabileceği, hakikaten ücretsiz çorba içebileceği çok güzel alanlar.
İkramlar da ücretsiz kütüphanede. Evet.
Yani Beykoz zaten konumu itibariyle özellikle gençlerin hakikaten çok rahat, çok ferah yaşayabileceği bir ilçe. Ancak üzerine bu yatırımların da olması ki artarak da devam edecektir. Bizi tabii memnun ediyor. O yüzden belediye başkanımızı seviyoruz. Belediye başkanımızın Beykoz'da gençlik çalışmalarını, gençlik yatırımlarını da destekliyoruz. Daha fazlası da olacak inşallah. İlçe başkanımızı siz yakından tanıyorsunuz.
Evet.
İlçe başkanımızı da Beykoz'da herkes tanır. Beykoz'da ilçe başkanımızla alakalı ne söylersiniz diye sokağa çıksak galiba en çok spiritüel, sempatik tarzı.
Sempatik kişiliği var.
Ya o da bizim gençlerin çok hoşuna gidiyor.
Evet.
Hatta onunla alakalı bir anım var. Müsaade ederseniz onu da anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Ben 2012 yılında, işte 2010 yılında teşkilata girdiğimde işte mahalle teşkilatında başladım. Yeni mahalle teşkilatında.
Evet.
2012'de de ilçe başkanlığına aldılar beni komisyona. Belediyemizin önünde bir program vardı. Yani 10 Kasım'da olabilir. Yani Atatürk Anma programı da olabilir. Bir program. Tam hatırlamıyorum. Tabii Hanefi Dilmaç Belediye Başkan Yardımcısı. Önceki dönem Çavuşbaşı Belediye Başkanı. Ünlü bayağı. Biz de tabii o zaman 18-19 yaşındayız.
Evet.
Arkamdan geldi böyle enseme falan dokundu. Burak nasılsın dedi bana. 2012 yılında. O gün uyuyamadım heyecandan. Ya Hanefi Dilmaç beni tanıyor. Benim adımı biliyor.
Tabii 18 yaşında olan bir kişi o heyecanı anlıyorum.
18 yaşında bir çocuk ve siyasetin içerisinde bir çocuk.
Evet. Tabii.
Şimdi dışarıdaki bir adam yani tanısa ne olur, tanımasa ne olur diyebilir ancak biz siyasetin içerisindeyiz ve onlar belediye başkan yardımcılığı yapmış, işte belediye başkanlığı yapmış, şimdi mevcutta belediye başkan yardımcılığı.
Evet.
Neden bunu söylüyorum? Çünkü iletişim konusunda hakikaten doğal bir kabiliyeti var. Göz teması kurarak konuşur, ismini muhakkak bilir, isminle hitap eder.
Bizim en çok keyif aldığımız şey ilçe başkanımızla oturmak. İşte sürekli rahatsız ederiz onu. Akşam saat 11'de ararız onu. Başkanım ne olur hadi gel. Ya bugüne kadar hiç kırdığını görmedim.
Evet.
Başkanım oturuyoruz, çay demledik. Buraya işte arkadaşlarımızla her akşam muhakkak otururduk. Başkanım ilçedeyiz, çay demledik, arkadaşlarımızla oturuyoruz diye. Sağ olsun gelir. Gençlere de çok önem veriyor. Gençlerle çalışmayı da çok seviyor. Çok çok önemli bir şey bu. Yani gençlerle çalışabilmek, onları anlayabilmek. Bugün çünkü hakikaten kuşaklar 3 senede bir değişiyor artık. Aralarında 3 yaş olan kimseler birbirlerini anlamakta zorlanıyor.
Evet.
Ama ilçe başkanımız hakikaten bu konuda bizim elimizi bir hayli kolaylaştırıyor. Onu da çok seviyoruz. Buradan da selam olsun.
Son bir soru. 2023 seçimleri AK Parti gençliği için ne önem arz ediyor?
Şimdi Yılmaz Bey, 2023 seçimleri, bir kere 2023 seçimlerinden sonra şunu konuşacağız. Hakikaten bu AK Parti gençliği mi? Hakikaten bu gençlik yine bir devrim yaptı. Yine bir devrim yaptı ve Cumhurbaşkanımıza en güçlü desteği bu gençlik verdi. Bunu göreceğiz, bunu konuşacağız. Bizim için ne önem ifade ediyor, ne önem arz ediyor? Bir kere AK Parti'nin ve Cumhurbaşkanımızın gençliğe bakışı çok önemli. Yani Cumhurbaşkanımız için genç ne ifade ediyor? Bunu AK Parti kurulduğu günden bugüne zaten görüyoruz. Biliyorsunuz bugün milletvekili seçilebilme yaşı 18'e düşürüldü.
Evet.
Bizim dönemimizde elhamdülillah. Cumhurbaşkanımızın döneminde. Bu çok önemli bir mesaj. Bu aslında sadece Türkiye'deki gençlere verilmiş bir hak değil. Bu aslında bütün dünyaya bir mesaj. Ne demek bu? Benim 18 yaşında gencim bu memlekette söz sahibi olabilir. Dün 21 yaşında Fatih nasıl İstanbul'u fethettiyse bugün 18 yaşında Türkiye'nin her köşesinde yaşayan bir genç Türkiye'nin idamesi, Türkiye'nin yarına taşınabilmesi için bir söz söyleyebilir. O meclise girebilir, girmeli.
Evet.
Aklını Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan çok net bir şekilde ortaya koymuştur ve o hakkı gençlere teslim etmiştir. Bugün yine Gençlik ve Spor Bakanlığı. Spor Bakanlığı biliyorsunuz başına gençlik eklenmesi, gençliğin bir bakanlığının olması yine hamdolsun bizim dönemimizde olmuştur. AK Parti döneminde olmuştur. Yine Cumhurbaşkanımızın tasarrufunda gerçekleşmiştir. Yani gençliğe çok önem veriliyor. Gençliğe bu kadar önem verilirken, gençliğe bu kadar ihtiyaç duyulurken, çünkü yeni dünya diyoruz, yeni Türkiye diyoruz, onu inşa edecek olan bizleriz. Bizler bugünden daha 18'e girer girmez yeni Türkiye'yi, yeni dünyayı bizler inşa etmeye başlıyoruz.
Evet.
İnsan ilk hayal kurar Yılmaz Bey. İlk hayal kurar. Acaba böyle olur mu diye. Ondan sonra yola koyulur.
Biz şimdi hayal kurabiliyoruz. Evet, biz yapacağız. Biz yapacağız. AK Parti de hamdolsun bunun yolunu açtı. Gençlerin söz söyleme hakkı var. Gençlerin siyaset üretebilme, siyaset yapabilme hakkı var. Dün yok muydu? Vardı. İşte sadece bayrak astırıyorlardı gençlik teşkilatlarına.
Evet, doğru.
Bugün AK Parti Gençlik Kolları diğer siyasi partilerin tamamına örnek olmuştur. Hepsine örnek olmuştur. Bizim burada ürettiğimiz siyaset, bizim siyasete bu kadar dahil olmamız, tabii Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda gençlerin önünü açtı. İşte yakın zamanda genel merkezimizde yapılan istişareler sonucu bu en büyük problemi, gençlerin en büyük problemi, üniversite öğrencilerinin ve mezun olmuş öğrencilerin en büyük problemi bu üniversite zamanında aldığımız KYK'dan kredilerdi.
Hı hı.
Onların faizlerinin silinmesi Gençlik Kolları Teşkilatı'nın yaptığı bir geri dönüşten olmuştur. Cumhurbaşkanımız hakikaten çok dinliyor bizleri. O konuda da çok şanslıyız. Hakikaten çok dua ediyoruz. Yani hamd ediyoruz. Yani onunla aynı döneme denk gelebilmek, onunla aynı dönem denk gelip onun ve mücadelesine ortak olabilmek hakikaten bizim için çok onurlu.
Burak Bey, Beykoz gençliğine, Beykozlara son söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Tabii gönüllülük çok önemli. Toplumsal meselelerle ilgilenen bir kimse hakikaten en kıymetli kimsedir. İnsan, Cenab-ı Allah insandan bahsederken Yüce Kitabında eşref-i mahlukat diye bahseder. Yarattığımın en şereflisi der insana. O halde şunu bilmek lazım. Evet, insan çok kıymetli. İnsan çok kıymetli ve insanın işini kolaylaştırabilecek her işte biz varız. İnsanların konforunu arttırabilecek, insanların daha müreffeh yaşayabileceği her şeyde bizler varız. İstiyoruz ki insanlara bir nebze olsun yardımcı olalım. Her konuda. Yaşadıkları her konuda. İlk atandığım süreçte yola çıkarken arkadaşlarımızla oturduk, dedik ki Şems'in asırlar öncesinden insanlara miras bıraktığı şu mısraları kendimize şiar edindik. Bir şey yap, güzel olsun. Beceremiyor musun? O halde güzel bir şey söyle. Olmuyor mu? O zaman güzel bak. Neden? Çünkü her insan ölecek yaşta. İşte biz şunu biliyoruz. Biz özellikle buradaki yakın çevrem ve AK Parti Gençlik Kolları'nın içerisindeki arkadaşlarımız şunu biliyoruz. Bizler yaşayacağız, büyüyeceğiz ve neticesinde sonumuz gelecek, öleceğiz. Giderken de şunu bırakmak istiyoruz. Yani ya bunlar güzel işler yaptılar. Bunlar iyi şeyler yaptılar. Biliyoruz ki iyi şeyler Mevla'nın hoşuna gideceği, Mevla'nın razı olacağı şeyler olacak. Ve inşallah başarıya ulaşacağız. İnşallah çıktığımız bu yolda Allah bizi galip getirecek.
Bu duygu ve düşüncelerle bütün Beykozlu genç kardeşlerim özellikle en azından burada bir çay içmeye davet ediyorum. Burası çok geniş bir aile. Beykoz'un 45 tane mahallesi var. 45 mahallenin her birinde bizim teşkilatlarımız var. En az 10+1. Toplamda biz 750 kişilik sadece gençlik kolları ekibiz. Bizim 750 bine yakın bir teşkilat mensubumuz var. İşte bu sandık başkanlarımızla beraber binin üzerine çıkıyor. Ancak aktif o kabiliyeti sergileyebilen ortalama 750 kişilik bir ekibiz. İlçe başkanlığımızda da 45 kişilik bir yönetimimiz var. 30 asil 15 yedek olmak üzere.
Evet.
Biz çok geniş bir aileyiz. Sizleri de aramızda görmekten memnuniyet duyarız. Bekliyoruz diyelim.
Evet, bugün AK Parti ilçe binasında Gençlik Kolları Başkanı Burak Karaçam Beyefendi ile sohbet ettik. Kendisine misafirperverliği için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.